Merhaba, programa hoş geldiniz. Erdoğan 5 yıllık kalkınma planını açıklamış bugün. Evet, kalkınacağız 5 yıl içinde, aman dikkat edin. En önemli açıklamayı en sonunda yapmış ya da ben öyle okuyorum, daha bütün detaylar gelmemiş olabilir. Enflasyonu 2028'de 5 haneli rakama düşüreceklermiş. 2028 ne zaman? Eğer bir erken seçim olmazsa, ki bence olacak, seçimlerden biraz önce ya da biraz sonra. Yani ben iktidardayken ben yaparım diyen adam diyor ki ben iktidardayken tek haneye anca düşeriz, düşemeyiz yani. Tek hane biraz zor diyor. Benden çift haneli enflasyona katlanmaya devam edeceksiniz diyor. Bu bir itiraftır. Tabii bir daha aday olamayacağı için benden sonra tek haneye kim girer, kim yapar, kim becerir bilemiyorum. Nebati mi, başka birisi mi, damat mı? Artık o onun bileceği bir iş ya da bu halkın bileceği iş. Halk ne kadar biliyor onu da bilemiyorum. 5 ana eksenden oluşuyormuş bu 5 yıllık kalkınma planı. 1. Nitelikli insan, güçlü aile, sağlıklı toplum. Nitelikli insandan ne kastediyor bilmiyorum. Çünkü tüm haberler, sosyal medya hırsızlıkla, yani ondan başka bir şey görmüyoruz. Kim ne kadar çaldığını, işte dolarlarla, eurolarla bigudiler yapan, bunlar dışında bir şey göremiyoruz. Eski milletvekillerinin, yeni milletvekillerinin kimlere, savcılara nasıl bir tahliye rüşveti, parası verdiklerinin hepsini okumaya başladık artık. İçim dışım hırsızlık parası oldu. Bu nitelikli insandan Erdoğan neyi kastediyor onu pek bilemiyorum. Güçlü aile. Evet, güçlü aile nasıl olur? Ortalama bir parça geçinebilen bir aile. Yani sadece hadi biz mutlu olalım lan mutlu olunmuyor. Güçlü aile biraz ekonomik olarak düzgün yaşarsa olur. 2028'e kadar enflasyon çift haneli olacaksa o güçlü ailenin oluşturulması pek kolay bir şey değil. Sağlıklı toplum derken tabii hastanelerin sahibi bir adamı Sağlık Bakanı yapınca ve bütün işte iki bakan haricinden hepsinden vazgeçip hastane sahibi adamdan ve otel sahibi Turizm Bakanı'ndan vazgeçemeyince o sağlıklı toplumun olabilme olasılığı pek yok. Sağlıklı toplum nasıl oluyor? Mesela Binali Yıldırım'ın oğlu işte Güney Amerika ülkelerine uçağa yanına 1000 tane maske alıp götürüyor falan. Oradan beyaz maske götürüyor. Beyaz. Maske beyaz olacak. Sonra mesela arabasında kokain çekenin Süleyman Soylu'yla fotoğrafları, hırsızların Süleyman Soylu'yla fotoğrafları, işte ne bileyim ben, anayasa profesörü milletvekili Burhan Kuzu'nun Zindaşti'yi nasıl hapishaneden çıkarttığının yazışmaları falan filan. Bir sağlıklı toplum böyle oluyor. Sağlıklı toplum Ayda 10 bin dolar rüşvet alan milletvekillerinden oluyor ki adam diyor ki ben de 10 bin valizle para gönderiyordum onlara diyor. Yani. 2. İstikrarlı büyüme, güçlü ekonomi. Tabii istikrarlı büyüme nasıl oluyor? İstikrar o beşli çetenin büyümesiyle. Yani biz hala inşaat yapacağız. Şimdi deprem olduğu için inşaata da hayır diyemiyoruz. İnşaatlarla beraber istikrarlı büyümeyi devam ettireceğiz biz. Fabrika falan koy. Hadi canım sen de fabrika ne işe yarar ki? Fabrika diyelim ki mallarını almıyoruz. Ne olacak? TOGG gibi mesela. Şimdi geçen gün TOGG taşıyan tır yüksekliği hesap edememiş. Yukarıdaki TOGG'lar tabii altta da baskı olunca o 7 tane mi alıyor, 5 tane mi alıyor tırlar TOGG bilmiyorum. TOGG büyük araba çünkü. Paramparça olmuşlar, pert olmuşlar. Şimdi temellen, bu arada temellen İdris'i anlatacağım ama Karadenizler kızmasın, ben Karadenizliyim. Temellen Dursun tıra binmişler, kamyona malı yüklemişler, gidiyorlar. Tam böyle bir kavşağa, viraja doğru gelmişler ki orada bir tünele girecekler demişler. Orada demiş yazmış, Karadenizli gibi anlatıyorum. Yazdı orada 1.80. Fakat kamyonun mal yüksekliği 2.20. Temel frene basmış, ula demiş. Ne yapacağız şimdi? Dursun demiş endişelenme, ben bir bakayım. Gitmiş virajı dönmüş. Biraz sonra gelmiş kanter içinde. Ula demiş gene şans bizden yana. Ne demiş? Polis yok, yürü git. TOGG'ları da o şekilde pert etmişiz biz. İstikrarlı büyümemiz bizim böyle. Fazla büyüdüğümüz zaman arabaları pert edip o tabelayı okumadan ben geçerim. Orada bir bizim lastikler ufak, inik. İnik lastikler. Tabii. 3. Yeşil ve dijital dönüşümle rekabetçi üretim. Bunu anlayamadım ben. Yeşil ve dijital dönüşümle rekabetçi üretim. Bu herhalde Emine Erdoğan'ın bu sağlıklı yaşam işte atık maddeler falan filan, yeşil bilmem ne falan. Onunla ilgili bir dijital kimin ilgi alanında onu da bilemedim. Rekabetçi üretim dijital, dijitale dünya geçti zaten. Rekabetçi üretim için niye dijital? Bunu ekonomistler daha iyi bilirler. Ben anlamadım ama yeşil ve dijital dönüşümle rekabetçi 5 yıllık kalkınma planı içerisinde yeşil olacağız, yeşil olacağız. Yeşil tabii yani dini bir renk. 4. Afetlere dirençli yaşam alanları, sürdürülebilir çevre. Peki 21 yıldır niye yapmadınız? Hatta 4 yılda belediye başkanlığından beraber ya da 3,5 yıl mı ne işte. Niye yapmadınız o zaman diye sorarlar adama. Ben soruyorum mesela. Sormayayım mı? Kızdın mı? Erdoğan kızdı. Evet. Fay hattında olan bir ülke. Türkiye Cumhuriyeti fay hattı. Yani coğrafyamız fay hattında. Dünyadaki nadir ülkelerden bir tanesi, deprem olasılığının en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Ve siz 21-22 yılda bunu yapmayıp şimdi 5 yıllık planlamaya bunu yapıyorsunuz.
Ben o yaptığınız TOKİ evlerinin de çok sağlıklı bir zemine yapıldığını, çok ciddi araştırmalar yapıldığını pek inanmıyorum. Onu çok açık söyleyeyim. Yani bu kadar para yiyen bir belediye başkanlığı döneminde her yere ev yapabilirsiniz diye izin verip bütün dere yataklarının oraları Ahmet Piriştina söylemişti bana. 137 dere yatağının oraya ev yapmışlar diye. Hatta ben o sırada bir arkadaşımla, ortağım Diyarbakırlı bir arkadaşımla bir kooperatifin, kurulacak olan kooperatifin tabanını düzleme işine girmiştim. Ahmet Piriştina geldi o zaman, benim 73'ten beri arkadaşım. Dedi ki Ahmet mühürleyeceğim burayı. Dedim gerekçe ne? Dedi ki bu heyelan bölgesi burası. O zaman yap tabii dedim. Yani hiç söyleyecek bir şeyim yok. Yani bunda hatır, rüşvet bilmem ne falan aklımın ucundan geçmez. Mühürledi ve o zaman anlatmıştı bana. 123 ya da 173 dere yatağının olduğu yere İzmir'de ev yapılmış. İzmir'in bu su basmaları falan filan dükkanların bu yüzden ve önlenmesi o kadar zor ki çünkü o evleri yıktığınızda da o insanları başka bir yere taşımanız gerekiyor. Yani bu hatalardan kolay dönülebilir bir şey değil. Mesela yollar için söylemiştim, İstanbul yollarının düzelmesi mümkün mü? Hayır. Çünkü 100 yıllık bir plan yapılmamış. 100 yıllık plan nedir? Belediyeler yapar. 100 yıl sonra bu ilçenin nüfusu ne olacak? Şu andaki araba sayısı ne? 100 yıl sonraki nüfusa göre araba sayısı ne olabilir? Yolları ne kadar genişlikte yapabiliriz? Bunların hesap edilmediği için tıkış tıkış yollarla trafik akmıyor. Akması mümkün değil. Düzeltilebilir mi? Bütün İstanbul'u yıkarsınız neredeyse. Yolları genişletirsiniz ama o insanların evlerini yıkarken onları anında ev sahibi ise hele bedava ev vermek zorunda. Onun için bu afetlere dirençli yaşam 21 yıldır iktidarda kim vardı diye sorarlar. Yani 5 yıllık kalkınma planına bunları koymuşlar. Adaleti esas alan demokratik iyi yönetişim. 5. maddede bu. Evet. Şöyle bir şey başlamış mesela. Rafa kaldırılmış dosyaları indirilip sanık adı altında insanlar çağrılıyormuş. Bak bu dosya tekrar yüzeye çıktı. Raftan indi. Tutuklanabilirsiniz diyebilirsem de dememesem de bilmem nesem de şöyle yapsam da böyle yapsam da işte 10 milyon, 5 milyon, 3 milyon. Bunlara bir istikrar getirecek Erdoğan şimdi.
Tahliye, beraat, rafa kaldırma, hepsinin bir rayiç fiyatı olacak. Erdoğan'ın geliri artar mı bundan, yüzdesi değişir mi? Hayır, ona da bir yüzde getirirler ama dolar ya da euro üzerinden yapacakları için artıyor zaten Türk parası karşılığında. Yani bir davadan 100 bin dolar alıyorsanız bir yıl önce aldığınızdan bir yıl sonra aldığınız Türk parası karşılığı aynı olmadığı için otomatikman o yüzde artmasına gerek yok zaten. Yani bu iktidarla beraber Türk lirası değer kazanmadığı için o yüzde otomatikman artıyormuş gibi oluyor zaten. Adaleti esas alan demokratik yönetişim demişler. Öyle yönetişim. Bir şey diyecektim ama demeyeyim değil mi? Demeyeyim. Bir de böyle saçma sapan hakaret davasıyla uğraşmışım yani. Uğraşmamışım. Neymişim ben? Evet, Erdoğan'ın 5 yıllık 5 maddelik kalkınma planı bu. Evet. Ne diyebiliriz? Ve 5 yıl sonrayı söyleyerek enflasyonu düşüreceğiz diyor. Yani ben iktidardayken bu enflasyon düşmeyecek diyor. Bu bir itiraftır. Ve Erdoğan sanıyorum Mehmet Şimşek dolayısıyla ilk defa ileri tarihte bir enflasyon düşürme rakam söyledi. Geçenlerde de söyledim. Bundan sonra sık sık da söyleyeceğim. Türkiye'yi Hakan Fidan, Mehmet Şimşek, İbrahim Kalın, bir kişi daha var. Bunlar mı yönetiyor, Erdoğan mı yönetiyor? Tabii bunlar yönetilen adamlar söylediğim. Erdoğan'a sadece payını al, ara sıra da saçma saçma konuş mu dendi. Yani işlere karışma, ekonomi hakkında pek bir laf söyleme deseler de 5 yıllık kalkınma planını Erdoğan açıklamış. Ben olsam bunu Mehmet Şimşek'e açıklatırdım. Ben de şimdi bu konuşmayı Mehmet Şimşek'e yapardım. Evet efendim. Hayırlı uğurlu olsun yönetişim, 5 yıllık yönetişim. Bir dahaki programda görüşmek üzere.